Nihayetinde örgüt 2000 yılında gerçekleştirilen büyük bir emniyet operasyonuyla çökertildi. 17 Ocak tarihinde Beykoz'daki bir villaya düzenlenen operasyon sırasında çıkan çatışmada Hizbullah'ın Türkiye'deki bir numaralı ismi olan Hüseyin Velioğlu öldürüldü. Örgütün 2 ve 3 numaralı isimleri ise sağ olarak yakalandı ve cezaevine gönderildi. Edip Gümüş ve Cemal Tutar. Örgüt şimdi de intikam hayalleri kurmaktaydı. Hedeflerinde ise Türkiye'nin en genç emniyet müdürü olarak atanan Diyarbakır Emniyet Müdürü 41 yaşındaki Ali Gaffar Okkan vardı. Diyarbakır halkının polise bakış açısını değiştiren ve özellikle kadınların ve çocukların şehirde güvenle yaşamaları için canla başla çalışan ve makamını değil sokakları görev yeri belleyen idealist bir emniyet müdürüydü Okkan. Şehirde öyle sevilmişti ki Gaffar Baba olarak anılmaktaydı. En önemlisi de şehirdeki Hizbullah yapılanmasını tamamen yok etmek üzereydi. Ta ki 24 Ocak 2001 tarihine kadar. Kaderin acı bir tesadüfüydü belki de bu tarih. Çünkü bu tarihten tam 8 yıl önce katledilen Uğur Mumcu'nun cinayetinde de aynı örgütün izleri vardı. 24 Ocak 2001 günü Emniyet Müdürlüğü'nden valilik binasına doğru makam arabasıyla ilerlerken şehirdeki elektrikler kesildi. Ana yolda ilerlerken aracı pusuya düşürüldü. Çıkan çatışmada Gaffar Okkan'la birlikte 5 polis memuru daha şehit oldu. Ertesi gün Diyarbakır'da neredeyse hiçbir dükkan açılmamış, on binlerce Diyarbakırlı cenazeye katılmıştı. Türkiye'deki yönetim tarzının şeriata uygun olmadığı gerekçesiyle oy kullanmayı bile yasaklayan bu ideoloji 2012 yılına gelindiğinde Hür Dava Partisi yani Hüdapar adında bir parti kurarak siyaset arenasına dahil oldu. Ve 2024 Türkiye'sinde çok çok az bir oy oranına sahip olsalar da anayasa dahil pek çok tartışmanın tam göbeğindeler.